Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah sizlerleyim. Bakalım bugünün mesajlarında neler var sizlere. Hep birlikte bakacağız. Bugün pazar. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum inşallah. Güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle. Hemen seçmek istiyorum kartlarımı çok fazla beklemeden. Bakalım bugünün mesajları neymiş? Hep beraber bakalım. Şöyle yapacağım. Siz de görebilin. Evet, bakalım bugünün mesajlarına. Hızlı bir şekilde. Birçoğunuz bugün muhtemelen tatil, <laughs> muhtemelen geç kalkacaksınız ve geç göreceksiniz mesajları. Çalışanlar vardır belki ama pazar günü çoğunluğu çalışmıyor. <laughs> Bu, e, kıyıda köşede izleyen takipçim de muhtemelen bugün çalışmıyordur. Dün çalışıyordu ama sanıyorum bugün çalışmıyordur o da. Çalışanlara da kolay gelsin diyorum buradan. Bizim işte böyle pazarı, cumartesisi, gecesi, gündüzü yok arkadaşlar. <laughs> Gönül verdiyseniz sürekli e, düzgün bir şekilde yapıyorsunuz onu zaten. Bir de ben gibi takıntılıysanız, hani böyle anlık çekmek istiyorsanız tamam artık daha işte sabah uykuları asla yok. <laughs> Benim uzun zamandır öyle. Sabahları böyle ben de uyuyayım da saat ona kadar gibi bir durum söz konusu değil. Her sabah aynı saatte buradayım. Çünkü önce çekip atmayı sevmiyorum. O an anlık enerjilere bakmak için. Evet bakalım. Melek mesajlarımızı da alalım. Bugün melek terapileri kullanalım. Onlar ne diyecek bakalım. Şöyle yapayım. Aşk kartları da alalım. Bu arada Instagram adresim tarot nokta naz arkadaşlar. Oralardan bana ulaşabilirsiniz mesajlarınız için, bireysel danışmanlıklarınız için. Oradan yazabilirsiniz. tarot nokta naz Instagram adresim. Tek adrestir, başka adresim yoktur arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet, hazırız. Hemen koyalım bakalım arabalarımızı.
Evet bakalım. Herkes seçsin. Bu arada kahvelerini içenler, çaylarını içenler, afiyet olsun sizlere de. Herkes seçti mi? Ben de sarıyı seçeceğim bugün. Bu sabah bakalım sarıyı seçeceğim. Bir de şöyle bir arabam var benim, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. <laughs> Şöyle bir arabam var bir de benim. <laughs> Arabalara biraz takık. <laughs> O da daha değişik. Evet, hadi başlayalım bakalım maviyle. Evet. Mavi arabayı seçenler, bugünkü mesajınız neymiş? Bakalım. Strateji dedi. Evet, strateji kullanmanız gerekiyor dedi. Enerji kartı. Belki de birazcık e, plan yapmalısınız. Şimdi bir konuyla ilgili strateji kullanmanız gerekiyor dedi. Ancak o zaman başarılı olursunuz dedi. Bu belki başarmak istediğiniz bir konu, ilerlemek istediğiniz bir konu. Şimdi iş hayatı da olabilir, aşk hayatı da olabilir. Siz kendinize göre alın. Mavi arabayı seçenlerde strateji kullanıp da başarılı olabilirsiniz. Değişik taktikler deneyin. Değişik taktikler uygulayın. Ee, onunla birlikte başarı gelecekmiş ondan sonra. Ve bakın çok büyük bir şans, kısmetten bahsediyor balık kartıyla. Ee, belki de strateji yapmanız gerekiyor. Bir şeylerin daha farklılığını yapıp da değişik bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. İş ya da aşk boyutunda neyse artık bu uğraştığınız ve başarısız olduğunuz şey, başaramadığınız şey, onunla ilgili çok büyük bir şans ve bereket sonrasında geliyor diyor. Yani bir şeyleri değiştirin hayatınızda ve o şans bereket size gelsin, olur mu? Bütünleşme dedim. Bir bütünleşme isteğiniz var. Belki aklınızdaki kişiyle bakın şöyle yin, yin yang etkisi, sonsuzluk işareti gibi düşünün. Biriyle birlikte olmak, bütün olmak istiyorsunuz aslında artık hayatında. E, bunun için belki de bu strateji geldi. E, artık on, onunla birlikte olduktan sonra şans, bereket, her şey size çok fazlasıyla geleceğini söylüyor. Balık kartıyla zaten bakın bir e, birliktelik veriyor aslında burada bize net bir şekilde ve bir dişil enerji verdi burada. Eğer bu e, beni dinleyenler mavi araba erillerse, eril enerjilerse e, dişiller çıktı. Onların hayatında çok sevdikleri ve gerçekten saf sevgiyle sevdikleri e, çıktı ortaya burada. Evet, eğer dişillerse de bunlar da kendi sevgileri oluyor. Karşı tarafa ne kadar e, saf ve temiz sevgilerle, duygularla Sevdiklerini ve e, gerçekten tüm kalpleriyle e, koşulsuz ve e, sanki böyle hani nasıl diyeyim e, her ne olursa olsun ben onu seviyorum gibi bir durum söz konusu. Gerçek sevgiden bahsediyor burada aslında bir nevi. Şimdi melek mesajı da dedi ki kök çakra dedi. Kelimelerin alacağı sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tamamlarken yalnızca olumlu düşünceler kullan dedi. Şimdi olumlu düşüncelere geçmemiz gerektiğinden bahsediyor burada. Şimdi kök çakrası biliyorsunuz ki önemli bir çakradır kök çakramız. Rengi kırmızıdır arkadaşlar. Kırmızıyı giyinip kırmızı imgeleyebilirsiniz. Kök çakrası bir şeyleri kabullenme, sevgi, koşulsuz sevgi gibi böyle hani bir şeyleri e, nasıl diyeyim kabullenişe geçme. E, aslında bütün böyle e, evimizi, kariyerimizi ve para durumumuzu, maddiyatımızı e, etkileyen bir çakra aslında. Onunla ilgili de siz e, olumlu düşünceleri sarf ederseniz diyor, size olumlu düşünceleri seçin ki olumlular gelsin size. Çekim yasasını kullanın diyor kök çakrası için. Orada biraz bir blokaj olabilir dedi. Ona çalışabilirsiniz arkadaşlar biraz. Şimdi gerçek sevgi dedi aşk kartınız. Bugün sevgi gerçekmiş. Bakın burada zaten bir gerçeklikten bahsetmiştim. Burada bir dişil enerji çıktı çok seven tam anlamıyla. İşte e, gerçek sevgiymiş aranızdaki aşk hayatınızda aklınızdaki kişi kimse mavi araba onunla gerçek bir sevgi e, varmış aranızda. Acabalara düşmeyin, olur mu? Bu şeye düşüyorsanız bakın meditasyon ve hafif egzersiz yapın dedi. Meditasyonlara yönlendiriyor sizi. O sizin için kıymetli olabilir dedi bu. E, lütfen olumlu ve meditasyonlar yapın, olur mu? Sizin için önemli olacakmış ki kök çakranıza iyi gelebilir bu. Evet, mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. <coughs> Bakalım sarıda ne var? Pardon. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyoruz. Düşünen adam dedi. <laughs> Sizi çok fazla düşünen birinin olduğunu söyledi. Evet. Şimdi çok fazla düşünen bir adam olduğunu söyledi. Erillerse dinleyenler, sarı arabayı seçenler bir şey bir konuyla ilgili çok düşündüğünüzü ve gerçekten çok fazla kafanızı karıştırdığını, birini çok aklınızdan çıkaramadığınızı, sürekli ve sürekli onu düşündüğünüzü, yani onsuz mutlu olmadığınızı ve düşüncelere daldığınızı veriyor. Eğer dişillerse beni dinleyenler, sizi düşünen bir enerji var. Aklından çıkaramayan ve sürekli sizin e, hatırlayan, e, her yerde belki de sizi gören, rüyalarında gören, sizi düşünen çok fazla e, Problemler, yaşanan problemlerle e, bu söyleyemedim de. <coughs> Yaşanılan problemlerden dolayı da kafasının karışık olduğunu ve e, belki de onların yaşanmaması gerektiğini, onu çok üzdüğünü, durumların ve belki kendinden kaynaklı sıkıntılardan dolayı da yaşanılan durumlardan dolayı şimdi çok fazla düşüncede olduğunu verdi aslında bize. Düşünsün bakalım. Şimdi burada e, zaten diyor e, çok fazla etrafınızda negatif enerjili kişiler var. Sizin enerjinizi sömüren kişiler var etrafınızda diyor. Lütfen bunlardan uzaklaşın. Onları kendinizden uzaklaştırın. Bir şekilde sizin e, enerjinizi de sömürüyorlar diyor ve fareler kartıyla geldi. Va- enerji vampirleri. Etrafınızda çok fazla enerji vampiri olabilir. Lütfen bunlara dikkat edin ve kendinizden uzaklaştırın. Çünkü sizin enerjinizi de sömürüyorlar ve sizi zor durumda bırakıyorlar. Enerjiniz düşüyor. Belki de yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz, başaramıyorsunuz. Ee, tuhaf hissediyorsunuz. Bunların hepsi ihtimaldir. Ee, böyle bir durum hissediyorsanız lütfen size iyi gelmeyen kişileri uzaklaştırın yanınızdan. Salıverme dedi. Bir şeyleri bırakın. Salın gitsin. Sizi yol nereye götürüyorsa her bir şeyi bırakın. Sıkı sıkı tuttuğunuz şeyler sizin sınavınızdır her zaman için. Lütfen onları bırakın. Serbest bırakın. Bırakın ki yenileri gelsin, güzel şeyler gelsin hayatınıza. Ee, yoksa diğer türlü hiçbir zaman yeniliklere açılamayız ve yenilikleri yaşayamayız hayatımızda. Çünkü zaten yer açmamışızdır ki yenileri nasıl gelsin bizim hayatımıza. Değil mi? Bırakın bazı şeyleri, bırakmanız gerekenleri. Bakın sonrasında Güneşin kızıyla e, güçlenme, yeniden enerji, yeniden güçlenme diyor. Gücünüzü tekrardan kazanabilirsiniz diyor. Bak gücünüzü sömürenler olduğunu söylüyor. Siz zaten güce gelmişsiniz ama birileri bunu sömürdüğü için arada bir modunuzu düşürüyorsunuz ve her şeyi dengesizleştiriyor tabii ki o durum. E, lütfen bunu yapmayın. Uzaklaşmanız gerekenler varsa uzaklaşın ve e, yine kaldığınız yerden hayatınıza devam edin. Peki melek mesajınız ne dedi size bugün? Bu konuda meleklerinden yardım istedin mi dedi. Meleklerin bu duruma, bu duruma da sana yardım etmek istiyorlar. Bununla beraber özgür iradenle yaptığın seçimlere müdahale etmeden önce senden izin bekliyorlar. Melekleriniz sizden yardım istedi, istemeni, e, istiyormuş. Bu durumda onlardan yardım etmelerini istemenizi bekliyorlarmış. Ama tabii ki özgür iradenle, kendi seçimlerinle e, müdahale etmeden önce senin iznin olmanı bekliyoruz diyorlar. Müdahale edebilmek için tabii ki meleklerinize izin verin, yardım isteyin. Nasıl çıkabilirim bu durumun içinden, nasıl yapabilirim gibi yardımlar talep edebilirsiniz onlardan.
Yine aynı şey geldi. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al dedi. Evet, e, kişisel koruyucunuzdan da yardım alabilir misiniz? Biliyorsunuz ki hepimizin bir kişisel koruyucu meleği var. E, ondan da yardım alabiliriz. O şekilde onu isteyebilirsiniz. Bakın meleklerinizden güzel cevaplar geldi sarı araba. Lütfen başaramadıklarınızı, olmayanları te-, tam bir teslimiyetle meleklerinizden isteyin, olur mu? Çok faydalı olabilir sizin için. Küçük mesajınız: hayatta dört elle sarılın. Mutluluk içinizi dolduracak dedi. Hayata dört elle sarılın, mutluluk içinizi dolduracakmış. Evet, dört elle sarılın. Her ne olursa olsun hayattan kopmayın arkadaşlar. Ve e, bugün de nefes alabildiğimiz için şükürler olsun. Şükretmeyi bilelim. En önemlisi bu. Şükredelim. Nefes aldığımız için bile şükredelim. Sahip olduklarımıza, olamadıklarımıza hepsine şükredelim ki daha çok e, bize gelsin. Evet, sarı araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Güzeldi. Bakalım şimdi pembe, pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınıza bakalım. Altın tutan kadın dedi burada da. Evet, bir dişil enerji verdi. Çok fazla e, güçlü ve e, çok fazla, şimdi altın tutan kadın, yani çok fazla marifetli, becerikli ve her yerde eli kolu alan, çevresi çok geniş olan, bütçesi uygun olan ve e, size hiçbir zaman karşı tarafa art niyet düşünmeyen, altın tutan, yani koşulsuz seven biri de olabilir. Bu e, bir beklentisiz size yardım eden birisinden bahsediyor burada, bir kadından. Evet, her ne olursa olsun ben onun yanındayım her zaman diyen bir kadın var ama güç, güçlü karakterli bir kadın. Her anlamda güçlü bir kadın. O sizin yanınızda olduğunu belirtiyor. Birazcık evet kaoslu bir zaman geçirdiğinizden bahsediyor. Fırtınalı, kaoslu bir dönem diyor ve bu kara bulutların tabii ki de sonrasında bu geçici bir süre olduğunu veriyor. Sonrasında güneşe kavuşuluyor ama şu dönem belki de biraz kaoslu bir dönem geçirebilirsiniz. Onun için sabretmelisiniz ve bu güneşe kavuşacağınız günü beklemelisiniz. Tevekkül ederek, en önemlisi bu aslında. Farkındalık dedi, bir şeylerin farkındalığına varmanız gerekiyor dedi. Artık uyanışa geçin. Ee, farkına varamadığınız durumlar varsa, çözemediğiniz durumlar varsa lütfen birazcık kendi farkındalığınıza varın. Kendi gücünüze varın. Ondan sonra belki de bir şeyleri düzeltmeye çalışın. Siz e, kendi gücünüzün farkındalığına varamadığınız için bir şeyleri başaramıyorsunuz aslında. Başarısız kalıyorsunuz ve o onları başarmak için kendimizi fark etmeliyiz ve ilk önce kendimizi dinlemeliyiz. En önemlisi bu. O farkındalıkla zaten tekrardan bir yenilenme, özgürleşme diyor. Bir özgürlüğe adım atabilirsiniz. E, yenilenme duygusu diyor. Evet, tekrardan bir dönüşüm yaşayıp hayatınızı baştan sona değiştirebilirsiniz. Bu ihtimal de var.
Değişim isteyenler lütfen adım atın. Önce kendinizin farkındalığına varın, olur mu? Ondan sonra her şey gelecek zaten. E, melek mesajımız: araştırdığın kişi bir indigo. Ee, yani çok duyarlı, doğuştan bir lider dedi. Evet, doğuştan bir lider olduğunu söylüyor. Belki biri için merak ettiğiniz durumlar varsa araştırdığınız kişi diyor. Ee, onunla ilgili bilgi toplamaya çalışıyorsanız o zaten doğuştan lidermiş arkadaşlar. <laughs> Onu belirtiyor burada melek mesajı. Aşkta geçmişini şifalandır dedi. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun dedi. Evet, artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Evet, e, şimdi geçmişi şifalandırmanız gerektiğini söylüyor burada. Aşk hayatınızda geçmişi geçmişte bırakmalısınız dedi. Çünkü yoksa gelecekte olanlara da taşıyorsunuz ve sağlıklı bir ilişkiniz olmaz, aşk hayatınız olmaz dedi. Lütfen bunu geçmişi geçmişte bırakın, olur mu? E, aşkta geçmişinizi şifalandırın ve geçmişte kalması gereken geçmişte kalsın. Onları serbest bırakın. En önemlisi bu. Küçük mesajınız: doğru yoldasın, niyetlerinize ulaşmak için azimle devam edin. Evet, kararlılıkla yürümeniz gerektiğini söylüyor bu yolda. Pes etmek yok. Ee, evet, pes etmek yok, geri adım atmak yok. Ee, doğru yolda olduğunuzu söylüyor ve lütfen sabredin ve emin adımlarla ilerleyin. Geriye dönmeyin asla diyor. O zaman başaracaksınız istediğinizi dedi. Evet, ben merhaba. Hepinizin ve bütün halinde olsun. Alın ve kabul edin bakalım. Evet, günün mesajları böyleydi. Bir eril dişil enerjisine bakalım bir de. Aha, bugün kendi e, düştü. E, eril hiç karıştırmama gerek yok. Bugünün mesajı belli. Kendi düştü erillerin. Buna bakacağım. Bugün kendileri düşüyor arkadaşlar, gördünüz mü? İkisi de kendileri düştü. Hemen bakıyorum. Şimdi eriller dedi ki ben sevgi adamıyım dedi bugün. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum dedi. Evet, eriller dişillere diyor ki bugün ben sevgi adamıyım ama sana adım atabilmem için senden bir işaret gelmesi gerekiyor. Bir iz gelmesi gerekiyor bana diyor. Ondan sonra sana adım atabilirim. Ne yapacağını kestiremiyorum diyor. <laughs> Eriller bugün, dişiller de diyor ki Sufi, ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum dedi. Sufi, yani burada da bir e, sonsuzluk işareti, bakın bir bütün olma işareti isteği. Evet, ben ilahi plana göre hareket ediyorum diye cevap verdi dişil de ona. Çok güzel. Evet, güzeldi. Alın ve kabul edin. Evet, bugünün mesajları buydu. Umuyorum ki herkes için faydalı olmuştur. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.